Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneanneşkoma gideceğim. O yüzden <laughs> çanta hazırlayacağım. Gideceğim. Çanta hazırlayacağız. <laughs> Koşacağım. elli milyon çantam var. İki akşam bir akşam olmaz. Tek akşam kalayım. Orada bir kamera vardı ya. Evet. Çantamın bu bir, iki, üç, dört, beş. Normalde üç gözü var ama beş göz saydım ben. Şimdi ilk önce ne tabletimi koyacağım kesin. Burada temizliğe gideceğimiz için kıyafet alacağım. Tek bir de o akşam orada kalacağım. Bir tane pijama alacağım. <laughs> Arkadaşlar bu evde elli milyon gibi. Bir de size bir şey anlatacağım. Açı var benim en yakın arkadaşımdı. Neyse. Şöyle anlatayım. Benim Açelya diye bir arkadaşım vardı. Küstüm bugün onunla. Arkadaşlar ben Açelya'yla bir sırrımı paylaştım, tamam mı? Asya'yla Asya Asya'nın Asya'nın sırrını yok, öyle değil. Sır değil gerçi. Okulda yaşadığımız bir Asya'nın okulda yaşadığı bir şey paylaştım. O da benle Arda'nın okul, yani kendi kardeşinin okulda yaşadığı bir şey paylaştı. Ben dedim ki ona, onu başka hiç kimse söyleme, Asya'yla yaptığım şey. Sadece sana söylüyorum dedim. O da gitti. Sevdiği bir çocuğa söyledi. Çok sevdiği bir çocuğa. Ama anlattığı için biliyorum. Bu videoyu izliyorsan Açelya direkt kanalımdan abonelikten çıkıyorsun. Tamam mı? İstemiyorum seni. Neyse. Koydum pijamayı. Hevesim kaçırmayacağım. Tripodum var burada. Ay video çekerken niye bu kadar şımarıyorum? Tipim kaymış. <laughs> Babaanne. Babaanne. <laughs> Şöyle bir YouTube kanalı var ya. İlk videosu. Babaanne. <laughs> Bunu bilmiyordum. Neyse. Ben resim çizmeyi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden Şu an tırnaklarımı. <laughs> Ne yazıyor üstünde? Happy and Coekies yazıyor. Bunu koyuyoruz. Kalemsiz boya mı yapılır? Şey koyacağım. Bunu koyacağım. Kalem kutumu koyacağım. İçini çok göstermeyeceğim. Çok pis. Çok göstermeyeceğim derken hiç göstermeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Çikolata kokuyor. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. En arkada hangisi var? Almayacağım hiç. Ama ben yine çikolata kokuluyor. Alırım. Arkadaşlar, çikolata kokulu kitaplar alıyorum. Bir tane de kitap ayrıcı için atel alıyorum. Atel, ateş. Ataş alıyorum. Bu şekilde. Sonra diyorlar sen niye tablet alıyorsun da kitap almıyorsun? Alıyorum bakın görüyorsunuz. Neyimi çekimi çıkar. Neyse. Anneannemin tarayla tarayamıyorum ben saçımı. Bu mu bu mu? Hangisini alayım? Koklayacağım bakayım hangisi de güzel kokuyor. Bu böyle kokuyor. <laughs> Güzel bu. Bunun kokusunu çok fazla beğeniyorum. Bu da güzel. Ama hep bunu sıktığım için bu çok iyi açamıyor. Bunu alacağım ama bu da cam ya. O yüzden bunu alacağım. Saç spreyi aldım. Şuraya koyayım. Arkadaşlar onun yanında ben deodorant kullanıyorum. Duştan çıkınca serinlik olsun diye. <laughs> Yapamıyorum. Ben Emotion markasının A Aqua X alüminyum içeren Aqua X diye markasını kullanıyorum bu renk. Ay keşke kokusunu size anlatabilsem. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor gerçekten. Şaka değil. <laughs> Şaka. O sırada şaka diyormuşum. <laughs> Neyse. Devam edelim. Yanıma toka aldım.
Anneannem saçımı belki örgü yapar diye bunun miniğini alıyorum. Tarak yok. Arkadaşlar bir de ben bunu kullanıyorum. Bu da çok iyi. Ocean Freeze. Bu da. Arkadaşlar bir de ben bu, bu sıralar topuza çok taktım. Topuz yapacağım saçımı. <laughs> Ya ben niye burada şımardım bu videoda. Bunları alacağım. Dengede yavaşlayayım. Tabii kaldıysa. Bir yerde gelmedi, tamam. Bunu alacağım. Bu kadar. <laughs> Cinliydi. Kulaklık da alacağım yanıma. Belki müzik dinleyeyim diye. Anne mami, anne mami, diksiyonu dagagi. Kafam acıdı. Aa. Tipimi kaydırdı iyice ya. Yedek kıyafet koymayı unuttum. <laughs> Böyle deyince hatırladım. Yeşil kombini alıyorum. Ben iki videodur şımarıyorum neden? Bak yine. Neyse şımarmıyoruz. Tamam arkadaşlar. Mor kulaklığımı da koydum. Bitti herhalde. Bitti. Şükürler olsun. Bitti. Ayağımı kırdım. <laughs> Ya. Ben video çekerken. Evet arkadaşlar. Başkaları video çekerken. <laughs> Bir başkaları. Çok alakasız bir duyguydu. Bunun gerçeğini istiyorum. Tamam, bana yaptırın bunu. Bana bunu yaptırın dedim. Bunu istiyorum. Kaçmış bu? Bir milyon. Bir milyon alacağım. Bir milyon olunca açılıyor çat çat çat.
Annem baba. <laughs> Neyse şimdi odamı toplamam lazım. Çok dağıldı ve saat. Babam gelecek biraz. Kanalıma like atmayı, abone ki olmayı ve bildirim ki atmayı unutmayın. Makyaj yapmam lazım. Yüzüm çok soğuk. Sizi seviyorum. Görüşürüz.